İyi günler. Bu ne güzellik. Şampuan değişmiş galiba. Amanın Özgür Bey. Günaydın Özgür Bey.
Haydar Haydar ne haber? Ne yapıyorsun moruk?
İyi vallahi ne yapayım Özgür Bey. Hayırdır nereye böyle sabah sabah?
Sirke. Moruk sirke gidiyorum. Sabah uyandım böyle ne yapsam ne yapsam bugün bir değişiklik yapayım falan. Dedim sirke gideyim. Eğlenirim falan. Gel sen de takılırız. Belki çok seversin, çalışmaya karar verirsin. Yeni bir kariyer başlangıcı falan olur.
Yok yok Özgür Bey.
Görüyorum çünkü bir arayış içerisindesin.
Yok ben işimden memnunum ya.
Ha?
Burada yani sizler geceleri rahat uyuyun diye biz burada yirmi dört saat nöbet başındayız yani.
Allah razı olsun. Aynen.
Kutsal bir iş.
Evet, evet. Aynen.
Ezgi Hanım yoklar bir süredir.
Bak mesela bu soru. Biraz evvel dediğimi doğrular nitelikte. Mesela geçen komedyen gibiydin. Şimdi böyle mesela ajanlığa sarmışsın gibi.
Ajanlık.
Evet, bir arayış içerisinde görüyorum sürekli. Bu kulübe sana mesela küçük geliyor olabilir mi? Evet.
Özgür Bey nerede çıkardınız ya? Biri bir şey mi söyledi siz? Yani niye böyle bir şey söylediniz siz? Niye sordunuz böyle bir soruyu?
Moruk, ya gözlükten falan bence belli olmuyor. Benim canım aslında çok sıkkın biliyor musun? Gözünü seveyim, aç şu kapıyı gönder beni, tutma ya.
Özgür Bey ne oldu anlatın bana.
Vallahi billahi.
Ezgi Hanım'la mı ilgili? Niye canınız sıkkın ya? Anlatın bana.
Tamam lan. Vallahi o gün bugün sana hak ettiğin o vakti bugün ayırıyorum. Tavla var mı moruk?
Ya olmaz mı? Biz burada ayarlarız her şeyi bir şekilde.
Eyvallah. İki de çay kap gel.
Harika olur.
Tamam. Hadi vallahi şurada konuşalım.
Ben hemen e, kettle'a su katayım. Ay. <laughs> Yani katayım.
Haydar şu kapıyı aç. Haydar hiç gitme, şu kapıyı aç.
Ya Özgür Bey, ya şaka yaptım ya.
Abi şu kapıyı açar mısın?
Ya şaka yaptım Özgür Bey, buyurun.
Haydar kapıyı açar mısın?
Ya şaka yaptım ya.
Moruk şu kapıyı açar mısın? Çok acil.
Açarım da şaka yaptım yani Özgür Bey.
Anlıyorum da abi espri çok düşük profil, anladın mı? Seviye bir anda çok hızlı indi yani.
Ama işte çok haklısınız, çok haklısınız.
Bir anda inince anladın mı demek istediğim? Ben de yani...
Yani kaçtı ağzından yani.
Sen benim telefonu halletmeyi unutma. Ben yedek telefondayım.
Komiği ağzından öyle sahneye çıkarmış yani bir anda. Sabah gergin çıkış. Ezgi Hanım'dan ses seda yok. Ahu gözlüm, bakma öyle için için. Bu çektiklerim hep bizim için. Ben bunu duvarıma yazayım ya. Vay, vay, vay. Ya ne mekanmış be. Yakışır Özgür abime. La Gavia Food Drink. Vay be. Hanımlar, iyi günler. Patronun arkadaşı geldi. Ha, araba sende. <laughs>
Yükselen ikizlerle akrebin dişilik enerjisi çıkıyor bu hafta.
Vay, vay,
Ne olacak?
Benim haftam.
vay.
Ha, senin haftan bu hafta.
Ya ne mekan ya, ışıl ışıl her yer be. Allah, deriye bak deriye. Ulan ne kopuyorlardır burada be. Ya, ya şu yerlere bak, şu koltuklara bak.
Müşteri falan değildir bu ya. Adres soracak herhalde, bakayım.
Hı.
Yılan derisi, koltuklar, mis gibi parkeli yerler.
Buyurun. Huhu. Hop, geldik. Burada mısınız beyefendi?
Vallahi de o. Merhaba. Gizem ben. Haydar Hanım. <laughs> Ya benim kafalar gitti. Ee, Haydar ben. <clears throat>
Tanıştık mı?
Ee, güya ben tanışıyoruz aslında. Ee, daha doğrusu resmen. Yani resmen derken <laughs> fotoğrafı kastediyorum. <laughs> Siz burada mı çalışıyorsunuz ya?
Aa yok, geçerken uğradım ben.
Gerçekten mi ya? Kadere bak ya.
Ay Allah'ım yarabbim. Kardeş, ha burada çalışıyorum ben. Yalnız rezervasyonunuz yoksa maalesef yardımcı olamıyorum çünkü çok fulüz. Kusura bakmayın. Hadi bakalım.
Yok.
Hadi.
Aa.
<laughs> Ben müşteri değilim. Ee, Özgür'ü görmeye geldim.
Özgür'ü.
Ee, Özgür Bey'i.
Özgür Bey. Ee, ne için? Nereden tanıyoruz? Memleketten akrabalık falan mı var?
Daha yakınıyım.
Hmm.
Evinin güvenlik sorumlusuyum. Ee, ben zaten Fitnat Hanım ve Sevim Hanım'la da orada tanışmıştım. <laughs> Ya şansa bak ya. Sizin için şehir dışında dedilerdi bana ama bugüne kısmetmiş.
Kardeş ne anlatıyorsun ben anlamıyorum. Aynı kanal bende yok. Çekmiyor. Ya çekmiyor aynı kanal.
Aa Haydar Bey. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Hoş bulduk.
Ben çok yakıştırdım sizi.
<laughs> Ya ne diyorsun sen?
Gerçekten yakıştırdım.
Ben sana bir yapıştıracağım burada.
Şimdi şeyde ya.
E, iş ortamında utandı tabii. <laughs> Biraz dudakları kurudu.
Ay yeter.
Ay dedi ya. Ne oldu?
Neyse ne. Özgür Bey dışarıda. İşi var. Çıktı. Ne zaman gelir bilinmiyor. Tamam mı? Senin ne işin varsa söyle bana, ben halledeceğim.
Ben telefonunu getirdim ya.
Heh tamam ver. Ver ben iletirim.
Yok, <laughs> yok ben, ben alayım onu. Ee, hem Özgür Bey'i bekleyeyim. Beklerken de e, bu vesileyle sizi görmüş olurum. Mekanı da <laughs> keşfederim tabii. Bir drink alırım, bir drink alırız. Sonra da
Sonra ne? Ha?
Ay tamam.
Güzel. Ne oldu?
Geç tamam. Bara otur. İçeri alamıyorum çünkü. Uzaktan uzaktan hadi.
<laughs> kızgın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.